Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Dersler'e hoş geldiniz. Sizlere bugün iki adet soru seçtim. Birinci sorumuz çap yayınlarından orta ayar bir ikinci dereceden denklem sorusu. Kök sorusu arkadaşlar. Sorumuz zor değil. Baştan uyarayım. Orta ayar bir soru. Çok beğendim ben. Hoşuma gitti. Bilindik soru tiplerinden arkadaşlar. Çoğunuz gördüğü zaman aa ben bunu biliyorum diyebilirsiniz. Bilemeyen arkadaşlar için güzel bir çözüm olur inşallah. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım vakit kaybetmeden. X kare eksi 2a artı 3x artı a kare artı 3a artı 2 eşittir 0. Denkleminin köklerinden biri eksi 3'e 4 aralığında olduğuna göre a'nın değer aralığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar köklerinden biri eksi 3'e 4 aralığındaymış. Köklerinden biri bana kök lazım değil mi burada? Köklerinden biri bana kök lazım. Soruya bakıyorum. Burada herhangi bir tam kare özdeşliği falan filan yok. Bilinmeyenler var zaten. A'lar var. Nereden gelebilir diye düşündüğüm zaman aklıma delta geliyor. Ben buranın bir deltasını bulayım bakayım. Deltası ne geliyormuş? Çünkü deltası bilinen denklemin köklerini yapabiliyordum değil mi? Deltasını bilirsem kökümüz neydi? Köklerinden bir tanesi eksi b artı kök delta bölü 2a. Diğeri de eksi b eksi kök delta bölü 2a. İkincisi zaten birincisinin eşleniydi. Şimdi deltayı bulursam iş tamamdır. Bir deltasını yoklayayım bakalım neymiş deltası? Delta eşittir b kare. B kare dediğim şey ne? X'in önündeki sayının karesi. Karesini alırken eksi artıya dönüştüğü için eksi yazmama gerek yok. Direkt 2a artı 3'ün karesi diyebilirim. Eksi 4 çarpı a'mız ne? 1. Şurada 1 vardır gizli. 1 çarpı c'miz ne? A kare artı 3a artı 2. Tabi parantezimi yerleştireceğim. Şimdi bunu bulayım. Ne gelecek bu? Delta eşittir. 2 artı 3'ün karesine bakıyorum. 4a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 12a artı ikincinin karesi 9. Eksi 4'ü içeri dağıtarak gideyim arkadaşlar. Eksi 4a kare eksi 12a eksi 8. Dikkat edin. 4a kareler birbirini götürdü. 12a ve eksi 12a birbirini götürdü. 9'dan 8 çıkarırsam delta eşittir 1 geldi arkadaşlar. Şimdi deltayı biliyorsam gerisi artık benim için daha kolay olacak. Delta gördüğüm yere 1 yazayım. Bakın köklerinden biri bu aralıktaymış. Seçeyim. Mesela bu olsun. Bunun aralığını şıklarda bulamazsam ikinci kökü seçeceğim çünkü. Önce bunu seçeyim. Kurban olarak bunu seçtim. X1'i seçeyim. Eksi b artı kök delta bölü 2a. Yazayım. Eksi b dediğim şey ne arkadaşlar? X'in önündeki sayının eksilisi. Eksilisini alırsam eksi eksi artı yapar. Direkt 2a artı 3'ü alabilirim. 2a artı 3 artı kök delta. Kök 1 demek. Arkadaşlar kök 1 demek 1 demek zaten. Kök içerisindeki 1 dışarı 1 diye çıkar. Bölü 2a 2 çarpı 1'den 2. Değil mi? 2. Burayı düzenliyorum. 2a artı 4 bölü 2 Şimdi burada kalp metodu uygulayayım arkadaşlar. Kalp metodundan 2a bölü 2 artı 4 bölü 2. Herkes 2'ye böldüm. 2'leri birbirini götürdü. 4'ü 2'ye böldüm. 2 kaldı burada. Şurası a artı 2 oldu. Bakın köklerinden birisi neymiş? A artı 2'ymiş. Bu diyor eksi 3'e 4 aralığında. Şöyle yaparım. Eksi 3 küçüktür a artı 2 küçüktür 4. Burada minik bir eşitsizlik yapacağım arkadaşlar. A'yı yalnız bırakacağım. Çünkü A'nın değer aralığını istiyor. Her iki tarafa eksi 2 eklersem eksi 3 eksi 2 küçüktür A artı 2 eksi 2 küçüktür 4 eksi 2. Maksat A'yı yalnız bırakmak. 2'den 2 çıktı 0. Eksi 3 ile eksi 2'nin toplamı eksi 5 küçüktür A küçüktür 4'ten 2 çıktı 2. Eksi 5 ile 2 açık aralığı değil mi? Eşitlik olmadığı için açık aralığı. Eksi 5 ile 2 açık aralığı B şıkkında var değerli arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden diğer sorumuzun çözümüne geçelim. Arkadaşlar bu soruyu dünkü attığım sorunun altına takipçilerimizden sevdiğim bir arkadaşım, idolüm Aziz Hocam kanalının sahibi arkadaşım bana sordu. Burada bir şeyde takıldık hocam dedi. İki şık arasında kalmışlar. Şıkları yazmadım. Ben direkt soruyu çözmek istiyorum. Güzel bir kombinasyon sorusu. Gerçekten soru güzel. Dikkat istiyor. Zor değil arkadaşlar soru. Kesinlikle zor değil. Ama dikkat isteyen bir soru. Dikkatli olmamız gereken bir soru. Bu soruyu çözeceğim. Yayınını bilmiyorum. Arkadaşım da bu sorunun çözümünü izlerse, yayının da altına yorum olarak yazarsa sevinirim. Şimdi soruyu okumaya başlıyorum. Bir otelde 2 yataklı 1, 3 yataklı 2 oda bulunmaktadır. Aralarında Arda ve Ahmet'in de bulunduğu 8 kişi Arda ve Ahmet aynı odada bulunmak şartıyla kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? Şimdi 2 yataklı bir oda varmış. Bakın şu birinci odam olsun. 1, 2, 2 yataklı. Birinci oda. Diğer iki odamız da 3 yataklıymış. Onları da şöyle çizeyim. 1, 2, 3. Bu ikinci oda olsun. 1, 2, 3. Bu da üçüncü oda olsun. Evet. Şimdi şu üst kısmı artık işime yaramaz benim. Aralarında Arda ve Ahmet'in de bulunduğu 8 kişi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi yerleştireceğim. Arda var. Bir de Ahmet var. Diyor ki Arda ve Ahmet aynı odada olsun. Bakın arkadaşlar bu Arda ve Ahmet'in aynı odada olduğu durum 3 durumdur değil mi? Birinci durum şudur. Birinci odaya ikisini direkt yerleştiririm. Seçme yapmam. Burada seçme yapıyorum. Arda ve Ahmet'e diyorum ki gelin arkadaşlar siz birinci odadasınız.
Sonra diğer arkadaşları seçerim. Seçerekten ikinci oda ve üçüncü odaya yerleştiririm. İkinci ihtimal ikinci odaya Arda ve Ahmet'i direkt yerleştiririm. Buradaki bir tane boşluk ve diğer iki odadaki boşluklara da diğer arkadaşları seçerek koyarım. Yani kombinasyon uygularım. Üçüncü ihtimalde üçüncü odaya Arda ve Ahmet'i direkt yerleştiririm. Buradaki bir boşluk ve diğer iki odadaki boşluklara da arkadaşlar kombinasyonla seçme yaparım. 3 durum söz konusu. 3 alternatif durum. Benim görevim ne? Bunları yerleştirmek. Birinci durumda yerleştiririm. Bu görev bitene kadar çarparım. Birinci durum. Sonra ikinci durumda yerleştiririm. Görev bitene kadar çarparım. Üçüncü durumda yerleştiririm. Görev bitene kadar çarparım. Sonra bu durumları toplarım. Arkadaşlar alternatif durumları toplarım. Şimdi bak birinci durumu yazıyorum. Birinci durum. Arda ve Ahmet'i birinci odaya yerleştirdim direkt. Artık birinci odaya seçme yapmayacağım. Çünkü Arda ve Ahmet'i seçmedim. Direkt yerleştirdim. Nokta atışı yaptım. İkinci odaya Arda ve Ahmet gider. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişiden 3 kişi seçeceğim. 6'nın üçlü kombinasyonu. Çarpı. 3 kişi daha gitti. Geriye kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. 3 kişinin 3'ünü de 3. odaya koyacağım. Bu ne demek? 3'ün üçlüsü demek arkadaşlar. Evet. Buranın sonucu ne geldi? 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 kere 2 6. 6'yı götürdü. 20 gelir. 20 çarpı 3'ün üçlüsü 1'dir zaten. 20 çarpı 1'den 20'dir. Bakın birinci durumda 20 farklı şekilde yerleştirebilirim. Gelelim ikinci duruma. Arkadaşlar ikinci durumda direkt ikinci odaya ben Arda ve Ahmet'i direkt yerleştireyim. Nokta atışı burada bir kişilik boşluk kalıyor. Dikkat et. Eğer ben buraya Arda ve Ahmet'i koyarsam şu ikisini üstte bir kişilik boşluk kalıyor. Buraya adam atmam lazım. Şimdi bak Arda ve Ahmet'i yerleştirdim. Geriye 6 kişi kaldı. 6 kişiden bir kişi buraya seçmem lazım. Çarpı. Arkadaşlar diğer kişileri özdeşmiş gibi düşünüyoruz. Tamam mı? Buradaki mantık bu. Özdeşmiş gibi düşünürsek seçmeyi ondan dolayı bu şekilde yapıyorum. 6'nın birlisi. Şimdi 2 kişi gitti. Bir kişi daha seçtim. 3 kişi gitti. Toplam 8 kişi vardı. 3 kişiyi yerleştirmiş oldum. 5 kaldı. 5 kişiden 2 kişiyi birinci odaya atabilirim. 5'in ikilisi çarpı 2 kişi daha gitti. 5'ten 2 çıktı 3. Kaldı son 3 kişi. 3 kişinin 3'ü de 3. odaya yerleşir. 3'ün üçlüsü. Hemen burayı yapayım. 6'nın birlisi 6'dır. Çarpı 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'dir. Çarpı 3'ün üçlüsü 1'dir. Bakın 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 2, 6 kere 5 30. 30 çarpı 2'den 60 geldi. 60. Şimdi gelelim 3. duruma. Değerli arkadaşlarım. 3. durumda bakın şunları bir sileyim. 3. durumda Arda ve Ahmet'i direkt buraya yerleştirdim diyelim. Buraya bakın şu üst kısma Arda ve Ahmet'i yerleştirdim ya, gitti Arda ve Ahmet. Geriye kaç kişi kaldı? 6 kişi kaldı. 6 kişiden bir kişiyi buraya yerleştiririm.
6'nın birlisi. Çarpı geriye kalan 5 kişi arkadaşlar bundan sonra fark etmez. İster buradan başla birinci odadan, ister ikinci odadan başla. İkisinden de deneyebilirsin. Sonuç aynı geliyor. Fark etmiyor. Ben birinci odadan devam etmek istiyorum yine. Geriye kalan kaç kişi kaldı arkadaşlar? Geriye bir kişi de üçüncü odaya gitti. Arda ve Ahmet'in yanında geriye 5 kişi kaldı. 5 kişinin ikisini buraya yerleştirdim. 5'in ikilisi. İkisi buraya gitti. 5'ten 2 çıkar 3. Bak ikisi de oraya gitti. Geriye 3 kişi kaldı. 3 kişinin 3'ünü de nereye yerleştireceğim? 3'ün ikinci odaya. 3'ün üçlüsü. Yukarıdakinin aynısı geldi mi? Geldi. 60 durumda burada var. 3 alternatif yolu buldum. Şimdi bunları toplayacağım. 20 artı 60 artı 60'tan cevabımız 140 gelir. 140 farklı şekilde yerleştirebilirim. Evet, bazı arkadaşlarımız 80 olabilir demiş. Yani şu ikinci 60'ı hesap etmemiş. Direkt 20 ile 60'ı almış. Üçüncü odaya yerleştirmeyi hesap etmemiş. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Cevabımız buradan 140 geliyor. Umarım çözümlerim açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.